Herkese merhaba, iyi hafta sonları. Uzun bir süredir video yapmıyordum. Bugün biraz böyle ABD borsaları ile ilgili olarak hani kendi portföyümde neler var onlardan bahsedeceğim. Ayrıca hala potansiyeli olan hisseler mevcut. Bildiğiniz üzere geçen ay ABD'de 100 yani 0.5 faiz indirimi geldi, 50 baz puan. Bu piyasayı biraz ateşledi ve hareket ettirdi. Önümüzdeki dönemde de 6 aylık dönemde de beklentiler biraz daha faizlerin düşürülmesi konusunda. Faizlerin düşürüldüğü noktada bu da varlık fiyatlarına, yani hisse senedi, ev fiyatı, araba fiyatı bu gibi noktalara biraz pozitif olarak dokunacaktır. Uzun süredir beklediğimiz bir dönemdi. Hani bundan bir yıl, 2 yıl öncesinde işte piyasanın düştüğünü zaten biliyorduk. Dip noktalara geldiğini biliyorduk. Nerelerden döndüğüyle ilgili olarak da videolar yaptık. Hani indikatörlerle makro seviyede piyasayı inceledik zaten. Ne zaman döndüğünü de söyledik. Özellikle 2022'nin sonunda, Aralık ayında, Eylül ayında hani tam bir dip, Aralık'ta da hani bu dönüşün tam olarak netleştiği bir dönem oldu. O noktadan bugüne doğru hani 2023'ün içi, 2024'ün içi, yani bir yaklaşık 2 yıldır hisseler yatay gidiyor veya işte bazıları o pozitif ayrışarak yukarı gidiyor. Bu süreçte pozitif ayrışanları bulmak bizim için önemliydi. Hani gördüğünüz üzere bazıları işte %50 gidiyor, bazıları %20 gidiyor ama piyasa yönü pozitifti. Hani böyle bir düşüş çok fazla yoktu. Çok ekstrem ve yanlış bir kağıt seçmediyseniz. Şimdi bu noktada bir yıllık işte yatay süreç, hafif yükselen süreçten sonra bu faiz indirimiyle de yukarı doğru gitti. Burada görmüş olduğunuz hisseler benim şurada görmüş olduğunuz hisseler benim özellikle takip ettiğim, potansiyel olarak gördüğüm hisseler. Bunlar genelde büyük şirketlerden oluşuyor. Hani piyasa değeri 100 milyar doların üzerindeki şirketlerden. Paramı çok riske atmayı sevmiyorum. Ufak şirketlere yatırmayı sevmiyorum. Volatilite yapan şirketlere yatırmayı sevmiyorum. Çünkü gece beni rahat uyutmuyor. Veya piyasa açıldığında olan dalgalanmalar beni çok rahatsız ediyor. Görece olarak tabii ki bu spekülatif ürünlere yatırım yapmadığınız zaman da kazançlarınız da hani böyle bir günde artıp bir günde azalmıyor. Yavaş yavaş istikrarlı bir şekilde artıyor. Bu şekilde ilerliyor. İşte burada finans alanında potansiyel gördüğüm hisseler, diğer endüstri, teknoloji, telekom, işte harcama sektörüyle ilgili, hızlı tüketim sektörüyle ilgili hisseler.
Burada portföyümden bahsedecek olursam ilk önce en büyük portföyümün en büyük yani hissesi, en büyük yatırımı yaptığım yer Amazon. Amazon'la ilgili daha önce zaten defalarca videolar yaptım. Potansiyel olduğunu söyledim. Amazon'da şu an 147 dolar seviyesi kırılma seviyesiydi. Oradan sonra hareket başlıyordu. Şu an 180'lerde hala da bir potansiyel var. Hani bunda ilerleyen noktada 270'ler, 300'ler bir potansiyel seviyesi. Yani 290-180'den alırsanız yaklaşık %50, %60'lık dolar bazında bir kar mevcut. Hani kar mevcut. %60, %50 dolar bazında az görünebilir. Ama göreceli olarak diğer hisse senetlerine göre yatırım hani riski çok daha az. Hani bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Mesela benim bu hissede maliyetim 160'lar falandı. 160'lar falan. Hani ben buralarda 145'lerde aldım. Sonra gitti buralarda aldım. 180'lerde aldım. Buralarda aldım. Şuralarda düşünce aldım. Buralarda aldım. Böyle bir toparlama yaptım. Ortalaması da 160'lara falan geldi. Bunu söyleyebilirim. İkinci elimde olan hisseyi söyleyeyim sizlere burada. Şu Salesforce şirketi CRM. Bunda da büyük bir potansiyel gördüm. Ben bunu nerede fark ettim bu hisseyi derseniz, burası böyle tamamlandı. Buraya geldi. Sonra buraya düştü 269'a. Ben burada fark ettim. Ve bu S&P 500'de ilk yani 100'ün içinde bayağı piyasa değeri yüksek bir şirket. 280 milyar dolarlık bir şirket. Hani burada aldım. Sonra buraya düştü mesela. Burada almadım ama şuralarda 50 günlüğün biraz üstüne çıkınca buralarda tekrardan böyle almaya başladım. Buralarda topladım. Bunu da şu an ortalamam 265 falan. Mesela şu an 290'da ama bunun potansiyeli nedir derseniz bana ilk etapta gideceği yer 500 dolar. Yani 290'dan 500 dolara gidecek. 150 yani şu an alınırsanız eğer hani 300 dolar deseniz %60'a yakın bir potansiyeli var. Yani benim ortalamam işte 260 olduğu zaman yaklaşık %100'e yakın potansiyeli var ve ayrıyetten sonrasında şurada 680 dolara da gitme ihtimali mevcut. Bayağı büyük şirket, köklü bir şirket. Yavaş yavaş tıkır tıkır yukarıya doğru gidiyor. Hiç dert etmezseniz. Şu an mesela alın, alın. Önümüzdeki 15-20 gün zarar edin. Ama hiç de bozmayın. 6 ay sonra buralarda 405-450 dolarlarda çok rahat göreceksiniz. Ondan sonra diğer elimdeki hisseden bahsedeyim. Şurada vardı. MS.
Şu an bununla mesela 121, bunda da maliyetim 104, 105 falan. 108 de olabilir, tam hatırlamıyorum. Buralarda aldım. Şuralarda aldım. Hatta şurada aldım diyebilirim. Kısa bir zaman önce hemen değerlendi. En son aldığım buydu. Bu da Morgan Stanley, bulunduğu sektörün en büyük şirketi hacim bazında. Bakın 295 milyar dolarlık bir şirket. Broker sektöründe hizmet veriyor. İşte financial investing, yatırım sektöründe hizmet veriyor. Elimde bu var. Onu söyleyebilirim. Diğer olarak bu BZH var. Ev yenileme sektöründe. Bir tek portföyümdeki en riskli hisse senedi diyebilirim. Çünkü bakın değeri 1 milyar dolar. Çok ufak bir şirket. Ve hisse senedi sayısı da az. Fazla volatilite oluyor. Ama bunun sektörü şu an diğer sektörler arasında hani en prim gören sektör olduğu için bunu tercih ettim. Bunu söyleyebilirim. Burada mesela 34'e geldi fiyat. Benim ortalamam 27 falan. Ama bakın ben buralarda aldım yani. Bakın bir yıldır aynı yerde dolaşıyor neredeyse. Burada aldım, gitti, düştü falan. Buralarda beni silkelemek için çok uğraştılar. Buraya gitti, satmadım. Düştü buraya, satmadım. <laughs> Buraya gitti, satmadım. Böyle gitti, geldi, gitti, geldi. Sonrasında buraya kadar geldi. Hani en zarar noktasına pek düşmedim ama aldığım, kafa kafaya aldığım noktaya geldi veya çok az altına geldi. O aralar satmadım. Şuralarda mesela özellikle hani ortalamam 27 iken buralara düştüğünde biraz sabrettim diyebilirim. Orada da sektörünün pozitif olmasından dolayı aldım. Ya uzun bir süredir beni oyalıyor. Aslında çok fazla iyi bir yatırım da sayılmayabilir. Ama potansiyelinin olduğunu inandığım için, biraz da paramın bir miktarını riskli bir şeye atmak istediğim için bunu aldım. <clears throat> Daha başka hikayesi de var. Sektöründen başka kardeş şirketi de alıp satmıştım. Oradan da biraz güvendiğim için. Ve son olarak Disney. Disney var elimde. Disney'de de müthiş bir potansiyel var. Yani şöyle dersek elimize ne var? Morgan Stanley, Amazon, ZH3, CRM4, Disney 5. Disney'de de şöyle, ben burada daha önce de anlattım. Omuz baş omuz gördüğüm için aldım. Burası bir omuz, şurası bir baş, şurası bir omuz geldi. Bunda da mesela şu an 97.28 fiyatı. Benim ortalamam 100 bunda. 99 hatta. %2 falan zarardayım. Şöyle bu hisseyi ben buradan düştü düştü düştü. Şurada aldım. 98'lerde aldım. 100 dolardan 83 dolara kadar indi. Almadım buralarda.
Sonra burada baktım bu hacimle birlikte bir toparlanma oldu. Şu 50 günlüğün üstüne çıktığında biraz daha ortalamamı arttırdım. Biraz daha buralarda aldım. Sonra burada şu an yükselmesiyle birlikte işte neredeyse kafa kafaya geldim. Bunun potansiyeli de şöyle 170 dolar ilk etapta. 100 dolardan ortalamam var. %71 kar potansiyeli var ve param güvenli limanda. Öyle çok sarsılan bir yerde değil. Zaman içinde elime de para geçtikçe şurayı kırana kadar bunun miktarını arttırabilirim. Benim elimdeki hisseler böyle. Elimdeki hisselerden mesela olup sattığım neler var? IBM vardı mesela. Sattıktan sonra biraz pişman oldum. Neden derseniz IBM'i ben buralarda almıştım. 150 dolarlarda aldım ortalama olarak. Şu an 220-230 dolara kadar gitti. Ben IBM'i 150 dolardan aldım. Buraya geldi, düştü. Buraya tekrar geldi. Buralarda yarım kalmıştı. Dediğim gibi burada 200'ler, sonrasında buralar, buralar. 200'lere gelince tekrardan ben sattım. Niye sattım derseniz biraz böyle aşağı sarkacağını düşünüp açgözlülük yapıp 180'lerden geri alırım diye düşündüm. O arada 200'den 230'a kadar gitti ama hala ümidim var. Bu 200'ler, 230'lardan buraya bir geri dönüş, 200'lere, 205'lere bir dönüş yapabilme ihtimali var. Eğer o zaman elimde bir nakit olursa alabilirim. Berkshire Hathaway var mesela. Elimde uzun zaman süredir vardı. Sattım. İşte Morgan Stanley veya diğer işte Disney'e yatırım yaptım. Buralarda almıştım 360 dolarlarda. Buraya kadar gitti. 476'da sattım. Şurada sattım. En tepede. Sonra biraz trade ettim. 45'lerde aldım. Buralarda sattım falan. Şirkete güvendiğim için, uzun süredir takip ettiğim için. Şu an portföyümde yok ama alınabilir. Hani neyi var? 460'tan alsanız 580'e kadar yolu var. Güvenli liman. Pıtı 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 yükselecektir. Bunları alırken nelere dikkat ettim? Birincisi olarak fiyatın işte 200 günlüğün üzerinde olması önemli. Bu yeşil görmüş olduğunuz 200 günlüğün üzerinde. Sektörünün olumlu olması önemli. Bakın az önce gösterdiğim firmalardan BZH bu sektörde, yani Amerika'daki sektörler arasında en çok prim yapan sektörler arasında. Sonra Wells Fargo, yani şuradaki VFC, USB, CMA, bu 3 tane banka şirketi buradaki işte BKMR adlı şeyin içinde. Bu FIB, Morgan Stanley burada Financial ve Investment Brokers'lar içinde. Ondan sonra Buralarda olduğu için ben bunları aldım. Diğer işte Amazon'u, Disney mesela sektör olarak yukarıda değil ya CRM hani listede sektör olarak daha aşağılarda, buralarda hani prim bazında. Ama firma S&P 500'de ilk yüzde olduğu için potansiyel olarak ayrışıyor diğer firmalardan. Diğer firmalardan ayrıştığı noktada zaten köklü firma olduğu için zaman yani iyi yükseliyor. Yani şöyle zaten bir piyasa yükselmeden önce büyük şirketler yükselir. Ondan sonra küçük şirketler yükselir. O yüzden yatırım yapacağınız zaman her zaman değeri yüksek olan, market değeri işte 100 milyar doların, 200 milyar doların, 300 milyar doların üzerinde olan şirkete yatırım yapabilirsiniz. Mesela ben Berkshire Hathaway'e yatırım yaptım. Berkshire Hathaway işte Warren Buffett'ın şirketi 800 milyar dolardaydı piyasa değeri. Şimdi bakın 1 trilyon dolar oldu. İşte atıyorum 1 trilyon dolar seviyesini açan 5. şirket oldu vesaire falan yani. Hani buna göre yatırım yaparsanız daha risksiz ve paranız daha güvenli limanda olacaktır. Yani buradaki şirketlere de, listedeki şirketlere de bir göz atarsınız. Ben onunla ilgili başka bir video vaktim olursa yapacağım. Ama benim portföyüm şu an bu kadar. Siz de sorularınız olursa videonun altına yazarsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.